Şimdi sizlere yeni arabamı göstereceğim hazırsanız. Artık işi ciddileştirelim. İşte karşınızda gerçek arabam. Peugeot Partner. Yani oğlum Şahin alacağımıza bunu aldık abi. Peugeot Partner 2003 model. S**ler adamı. Yani güzel hızlı araba. Arabanın biraz özelliklerini tanıtayım sizlere. Arabanın en büyük özelliği aslında gidiyor geliyor güzel yani o yönü iyi.
Зрачочки-то расширены. И давно вы это заметили?
Только вчера.
Alıcılar için bu araba tamı tamına 200 milyara satlıktır. Şimdi en önemlisi arabayı aldık. Arabayı nasıl kullanacağız? Bilmiyorsun değil mi? Bak adamlar yapmış. Peugeot kullanım kılavuzu. Görüyorsun kardeşim bak. Koltuklar buradaymış. 9 numara ne? Ampul değiştirme diyor. Başka o 10 numara ne? Tekerlek değiştirme. Tamam. Geç. Evet, koltuklar ayarı mayarı burada. Her şey var. Nasıl süreceğiz ona bakmak istiyorum. Tamın amına koyun sana bir şey olmasın. Zaten biliyorsunuz Türkler kullanım kılavuzunu okumaz yani. Evet burada da ruhsatı var arabanın. Dediğim gibi arabanın en önemli özelliklerinden biri sizi istediğiniz yere götürüyor ve istediğiniz yerden getiriyor. O en önemli özelliklerinden biri. Arabanın en büyük özelliklerinden ikincisi ise arabamızda radyo var. Bak tuşa bastım abi. Flash takma yeri var. Görüyorsunuz. Tuşları var yani tuşlu. Efsane ses sistemi var yani. Sese bak. Hadi o zaman bir test sürüşüne geçmeyelim mi ya?
Always keep some bitches on the side, Yeah. Don't stand too.
Burada araba sürmeyi öğrenenler var. Burası en tehlikeli mekan. Neyse buradan kurtulalım, hemen kaçalım. Çünkü biz profesyonel bir sürücü olarak buralarda yer almamamız gerek. Bak ablaya bak. Abla mezardan çıkmış, araba sürmeyi öğrenmeye gelmiş. Lan düdük niye çalışmıyor? <laughs> Çocuklara bak. Korktular amına. O çocukları trollememiz yok mu Aykut Bey? Bir trollememiz var ama dur. Vites atışları tabii ki önemli. Yani bir samuray kılıcı kullanırcasına atıyoruz vitesleri. Ondan gençler ondan. Şimdi sizlere ne göstereceğim? Şimdi arabayı tamı tamına 300 kilometre hız yapacağız. Evet, arabada göstergede 210 gösteriyor. Ama siz oraya bakmayın. Ben 300 kilometre hız yapacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet, şu an tamı tamına 250 kilometreye ulaştık. Ananı avradını. Açıl açıl. Abla ezilecek. Bir de ters ters bakıyor amına.
Elmas bileğimde, geriye dönemem ki. Çocuk gitmez bir.
O zaman baba başlıyor. Çalıştı. Şöyle vitesi bak, bu önemli Ömer. Şu hareket çeker misin? Bak. Vitesi kavrayacaksın abi. Bu
Böyle oynayacağım bu.
V'ye taktın mı vitesi? Geri geleceğim. Vitesi geriye takacaksın ama. Şöyle bir sürüş stilimiz de var, onu da göstereyim. Şöyle orta parmağınızla direksiyonu bükebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Farklı sürüş teknikleri var. Ben sizlere bugün her şeyi öğreteceğim. Bildiğim her şeyi. 20 gidiyorum. Hadi amına koyayım, neyi bekliyor? Sizlere çok özel bir konuğum var. Şimdi göreceksiniz. Şimdi sağ tarafınızda göstereceğim size. Bakın orada kim var. Selamun aleyküm Bilal emmi. Dur bağırayım. Kornaya bak. Asya! Ne yapıyorsun lan? What the fuck? Asya! Ne? Şimdi sizlere mahalle turu yaptıracağım. Mahalleyi göstereceğim. Çocukluğumun geçtiği okulu göstereceğim. Ve de Jadolive Reis'in sürüş taktiklerini göreceksiniz. Dediğim gibi bu sürüşü her yerde yapmayın. Tamam mı? Bu sürüş uzun yollarda sizi rahatlatabilir ama her yolda böyle gidemezsiniz. Bu tehlikeli bir şey. Şöyle bir sürüşümüz var. Bunu da şöyle tam ortadan kavruyoruz. Şöyle. Lan baba. Lan baba. Amına koydular lan. Sol tarafında göreceğiniz yer benim ilkokulum. Gösterebiliriz Ömer.
Bakın ben ilkokulu burada okudum. Ortaokul ve ilkokulu. Şimdi size Bülent Bakkal'ı göstereceğim. 1 liraya 35 tane item alabilirsiniz Bülent Bakkal'dan. Gidiyoruz. Aha Bülent abi çıktı. Bülent abinin en sevmediği huy cipsileri seçmek. Hani içinden para seçiyorsunuz ya. Cipsiye bakıp. Bülent abi bekle. Bülent abi çöpe gidiyor Ömer. Bülent abiyi dikkatli çek. Bakkalı da göster ha. Uzaktan bakkalı çekmeye başla. Bakın burası Bülent Bakkal. Dünyanın her şeyi burada. 1 liraya dünyayı alıyorsunuz. Şimdi Bülent Bakkal'ı çek emmi. Emmiyi çek bak hemen sağda. Çek emmiyi.
Ne oluyor amına koyayım?
Bülent emmi sinirli. Bülent emmi var ya. Cipsi seçenlerin ağzına sıçardı. Evet sayın seyirciler, şu an çocukluğumun geçtiği yere geldim. Burada hep sokağın bu arasında, yani şurayı çeksene. Bakın burada hep futbol maçlarımız dönerdi. Çok sağlam maçlar. Taşları koyardık. Ve şu binada 3. katında bir teyze vardı. Bana çatı kafa dediydi. Hala unutmam. Şu an 95 yaşında. Gidip intikam alsam alırım. Ama almıyorum. Evini çek Ömer. 3. kat abi. Bakın sol en üst. Ora benim düşmanım. Bana çatı kafa dediydi o teyze. Hiç unutmam. Benim nerem çatı kafa amına? Ömer şurada da bir adam vardı. Top oynamamıza izin vermezdi abi. Sürekli eline taş alır gelirdi. Gizlice böyle. Ya çok. Baba da anı çok ya. Baba anı bitmez bizde de. Sizlere çok özel bir konuk getirdim. Şu an yanımda oturuyor. Abicim nasılsın? Nasıl gidiyor hayat ya?
Vallahi iyi, ne olsun. Merhaba, beni mi çekiyorsunuz?
Yok abi geçenlerde öpüşelim bir. Gel abi. Muah. Bir de buradan. Muah. Neyse abi. Senin götünü yerim lan. Asya'yı soranlar oluyordu sürekli. Buyurun karşınızda Asya bak. Yolu seyrediyor. Asya'yı çek Ömer. Asya Reis'in keyifleri yerinde abi. Yediği önünde, yemediği arkasında. Arabayla bile geziyor. Ne oldu kızım? Ne oldu? Heyecanlandın mı? Ne oldu? O siktir. Kafayı vurdun değil mi? Abi düzgün otursana Asya. Mal gibi oturursan kafayı vurun. Şimdi merak ettiklerinizi cevaplayayım. Bu arabayı ne kadar aldın? Nasıl aldın? Gibi sorular soracaksınız. Hemen cevaplandırayım. Arabayı babam aldı ve ben babama aylık 1000 1000 1000 vereceğim. İnşallah verebilirsek. O kadar kazanabilirsek vereceğim. Sizlere güveniyorum. İnşallah Kazanırız o kadar. Sizlerden şunu istiyorum. Klasik videoyu beğenmenizi, yorum atmanızı ve abone olduktan sonra zil tuşuna basarsan beni mutlu edersin. Borca girdik. İnşallah bu borcumu öderim. Sizlere güveniyorum. Katılarak bana destek olabilirsiniz. 5 TL karşılığında bana destek olabilirsin. Hem de benim gizli videolarımı izleyebilirsin. Bak kaç tane videom var. Gördün mü? Bunları izleyebilirsin katılarak. Kendine iyi bak dostum. Adamsın. Öptüm bay, gömdüm say, bam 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 bam.
Diabolic. Foul play. We taking over the motherfucking game. I remember being on my mama's porch.